Sizin 23.000 euroya satın aldığınız Vurgun bizzat zaten kendisi burada.
Evet. Evet.
O süreci bana anlatır mısın abi?
Şimdi bir köpek tutkunluğu var. Çılgın bir şekilde. Burası bize hiç lazım değil. Bizim yaşam yerimize çok çok uzak bir yer. Ama bu köpekleri sevdiğimiz için dediğim gibi bir tane köpek vardı. Bir tane köpek almıştım. Çocukluktan belli bir sevgimiz vardı. Sonra bir çektik. 14 yavru aldık. Bir daha çektik.
Maşallah.
Efe'ye, ondan da 7 yavru aldık. Sonra tekrardan Vurgun'u düşündük. Bir arkadaşımdan işte dediğim gibi Oğuzhan Karaman denen arkadaşımızla, Erzincanlı arkadaşımızla bir istişaremiz, konuşmalarımız falan vardı. Bir gün böyle abi işte böyle böyle yapalım mı, edelim mi diye konuşmaya başladık. İşte Vurgun'u alalım mı? He, iyi köpek, şudur budur işte. Bir iki tane yavrusunu alırız, besleriz, ederiz gibisine. Sonra öyle olunca karar verdik. Vurgun'u ortaklaşa aldık. Bize gelmeden önce herkes bundan korkuyordu.
Maşallah.
Bu adamı yiyor diye. Şimdi seve seve biz bunu çok aslında sevgiye çok seviyor. Çok karakterli bir köpek.